Şampiyon takımlarla ana lig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç transfer yapalım. Evet, bir tane stoper alalım. Varane var, Lago var. Caceres, Martin Caceres. 27 milyon. Çok. 25 milyon. Tamam, Martin Caceres'i 25 milyon aldık. Güzel bir transfer. Sağ kanatta, sol kanat, sağ kanat. Kaç adam satalım? Hayır, hayır. Döni. Kim? Döni'yi satıyoruz, evet. 70'ler eşyaları satıyoruz. Evet. Kutspreta. 73 milyonumuz var. <clears throat> Sanko'ya teklif geldi. 32 milyon euro. İyi para. Sanko, Yunus Mallı'yı bir gönderelim. Sanko'ya 32 milyon euro gönderdim. Güzel. Bir sol kanat, bir sağ kanat. Odegaard'ı gönderelim. 34 milyon. 30 milyonu Odegaard'ı aldık. Bakasetas'ın yerine mi göndersek? Sağ kanat Diaby. Diaby'ye de gönderelim. 28 milyon. Hadi 27 o. Yok, 27 çok oluyor. 26 olsun. Tamam. 26 Diaby. <coughs> 20 milyonluk. Bir dakika, sol kanat alalım. Bunu geç. Fernandes. Git. Marlon'a sat. Serkan Asan'ı sat. Var 23 milyon. Sterling'e gönderdik. 9 diyorlar. Çok istedi.
33. 33 iyi para. Sol kanada Sterling'i aldık. Müthiş bir kadro. Bunu da geçelim. 1-1 penaltılarda kazandık. Abdülkadir Parmak. Fatih Özdemir'i de gönderdik. Bir kişi kaldı. Pedri. Tamam, geri kalan da yedekler olacak. Evet, kadro bu şekilde. Bir tane daha bakalım kiralayabileceğimiz Lewandowski var. Kiralık. Yıllık bir teklifte bulunalım. Evet, Lewandowski'yi aldık. Yıllık olarak kiraladık Lewandowski'yi. Müthiş bir kadro oldu şu anda gerçekten. Müthiş bir kadromuz var. Evet, Beşiktaş Trabzonspor Süper Kupa maçı başlayacak az sonra. Ve Beşiktaş Trabzonspor Süper Kupa maçı başlıyor. İşte yeni transferlerle beraber başlıyoruz. Müthiş bir kadro kurduk. Bir yıllık kiralık Lewandowski'yi aldık. Lewandowski'nin numarasını değiştirelim. 6 numara ne ya? <clears throat> Ya niye hepsi dövmeli? Evet, kadro var. Lewandowski, Odegaard, Cherki, Diaby, Cuadrado, Sterling. Sterling de bayağı iyi. Çok iyi bir kadro kurduk şu anda. Evet, Beşiktaş'ta da çok iyi bir kadro kurmuştuk. Toplam ayağı sıkıştı ya. Maça Trabzonspor başladı. Evet, maç. Gosens, Cuadrado, Lewandowski. Geçelim. Lewandowski, Lewandowski dönen top, Cherki offside. Diaby'e, Diaby, Diaby ve gol. Diaby attı.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Cherki, o çok sert bir müdahale. Cuadrado vurdu, dönen top. Bir şut ve gol.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Cherki, şutu gol. <clears throat> Lewandowski. Cherki. Şimdi Diaby'ye. Diaby aldı baktı içeriye. Diaby ortası. Cuadrado.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
3-0. Beşiktaş'ı yeniyoruz şu anda. Son dakikalar uzaklaştırdık ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Kupayı alıyoruz. Kupayı şu an alıyoruz. Kupayı da bitti. 0. Maçını geçiyorum. 2-2 bitti. 11. sıradayız şu anda. Maçlara geçip sadece Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağım. Evet. Beşiktaş maçı. Benim sakat oyuncu yok. Maçı da geçiyorum. Oha 6-0. Biz bunları kupada nasıl 3-0 yendik o zaman? Saçmalığa bak ya. İbrahim'e Traore. 20 milyon veriyorlar. Diğer 19 milyon satabiliriz aslında. İyi paraya gider. Satıyorum. Sattım. Sat gitsin. Charlotte alacağım. 18 milyona Charlotte aldık. Evet, bu maçı da geçiyorum. Bir dakika. Hatay maçını geçiyorum. Hatay maçına geçtim. 3-0 kazandık. Lewandowski'nin golleriyle. Evet, Şampiyonlar Ligi AZ Alkmaar'la oynayacağız. Şampiyonlar Ligi ilk maçı AZ Alkmaar ve Trabzonspor maçı başladı. Martinez bu hızla Lewandowski yetişti. Lewandowski.
Bilmiyorum.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Gördü Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski bir çalım. Lewandowski.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Attı kaleye, sert bir şut, son anda kaleci. Maç bitti. Maçı kazanıyoruz. Maçın adamı Lewandowski seçildi. Şu an ikinciyiz. Tottenham birinci. Borussia Dortmund üçüncü. Karagümrük maçını 0-0 bitti. İstanbulspor maçını geçiyorum. 2-1 kazandık. Ve Şampiyonlar Ligi Tottenham Trabzonspor. Okey. Tekrar Lewandowski. Lewandowski son anda kaleci. Korner. İşte Odegaard havadan harika bırakıyor. Lewandowski bir çalım. Şutu kaleci korner. Gosens baktı içeriye. Bir orta. Odegaard.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Cherki. 3-0. Diğer. Son anda ayak koydu taç. Gosens şimdi. O bölgede Grossberg var. Grossberg Cherki'ye bıraktı. Cherki içeriye döndü. Diaby. Müthiş paslaşma gol.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Diaby. 2-0. Kaptı topu. Şimdi Grossberg. Gördü Lewandowski. Lewandowski çekti. Nwakaeme salla. Nwakaeme son anda. Winks. Sanchez ve maç bitti.
Maçın adamı Odegaard seçiliyor. Birinciyiz 6 puanla. Borussia Dortmund ikinci 3 puanla. Tottenham üçüncü 3 puanla. Alkmaar dördüncü. Rize maçını geçiyorum. 2-1 kazandık. Ve Sivas maçını geçiyorum. 2-0 kazandık. 2-0. Ve Trabzonspor Borussia Dortmund maçı. Şampiyonlar Ligi 4. 3. hafta Webster. Kullandı Webster içeriye doğru bir orta, kafa gol. Cherki.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Schmelzer. Schulz. Odegaard aldı. Odegaard kaleye doğru savunma. Lewandowski. Lewandowski alamadı. Uzaklaştırdılar ve maç bitti. Cherki maçın adamı attı kafa golüyle. Ve birinciyiz Şampiyonlar Ligi'nde. Kayseri maçını geçiyorum. 0-0 bitti. Ve Tuzla maçına da geçiyorum. 2-0 kazandık. Ve Alkmaar Trabzonspor maçı 4. hafta. Cherki'den Sterling. Sterling bir çalım. Sterling şut ve gol.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Vindal. Cherki baktı kaleye. Müthiş bir şut son anda kaleci. Yani Cherki'nin inanılmaz harika bir şut. İşte burada kontrol. Harika vurdu. Son anda kaleci. Korner. İçeriye orta. Cherki.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Vindal. Kaptı topu. Gördü Lewandowski. Cherki aldı topu. Cherki son anda. Son bir dokunuş kaleci Sterling. Sterling girdi. Sterling.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Lewandowski. Lewandowski. Leva. Top direkten döndü. İkinci pozisyon. Savunma. İkinci pozisyon gol. Leva'nın önünde kalan top
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
Leva bir direkten döndü. Gol. Ve maç bitiyor. 4-0 kazanıyoruz. Maçın adamı Sterling. Birinci sıradayız. Gençler 2-0 kazandık. Konya maçına geçiyorum. 1-0 kazandık. Bruno Peres. Tottenham maçına geçiyorum. 1-1 bitti. 13 puandayız. Birinciyiz hala. Evet, transfer sezonu. En iyi transferleri hep biz yapmışız gene. Fenerbahçe maçına geçiyorum. 4-0 kazandık. Galatasaray maçına geçiyorum. 1-0 kazandık. Şampiyonlar Ligi Borussia Dortmund maçına geçiyorum. 2-0 kaybettik. 13 puanla lider çıkıyoruz gruptan. Bandırmaspor maçına geçiyorum. 1-0 kazandık. Ve Kasımpaşa maçına geçtim. 4-0 kazandık. Ömer Toprak sakatlanmıştı. İyileşti. Samsunspor maçına geçiyorum. 2-0 kazandık. Ömer Toprak'ı alalım. Şöyle çıkalım. Başakşehir maçına geçiyorum. Sonra 1-0 yendik Başakşehir'i ve 42 puanla ikinciyiz. Beşiktaş birinci 44 puanla. Galatasaray üçüncü. Ve Fenerbahçe'de dördüncü. Yeni Malatya maçımıza geçiyorum. 4-0 kazandık. Birinci sıraya yükseldik. 45 puanla. 44 puanla Beşiktaş ikinci. <coughs> Ankaragücü maçını geçiyorum. 4-0 kazandık. 48 puanla birinciyiz. 47 puanla Beşiktaş ikinci. Fenerbahçe 39 puanla üçüncü. Karagümrük dördüncü 39 puanla. Galatasaray 6, 5. 36 puanla. Adana maçına geçtim. 1-0 kazandık. Puan durumu aynı. Sadece Karagümrük 42 puanla 3. sıraya çıktı. Fenerbahçe 4.'ye düştü 39 puanla. Beşiktaş maçına geçiyorum. 2-0 kaybettik. 2. sıraya düştük. Beşiktaş 1'e çıktı 53 puanla. Webster sakatlandı. Of.
Hatay maçını geçelim. 0-0 bitti. İkinciyiz. Beşiktaş birinci. Webster iyileşti mi? Webster'ı alalım. Transfer sezonu başladı. Ara transfer dönemi. Kim? Şampiyonlar Ligi'ne 1, 2, 3, 4, 5, 6 maç var. Bunu da geçiyorum. 2-1 kazandık. 55 puandayız. İkinciyiz. Şu yedeklerle başlayacağım. Çıkacağım oyuna. Bunlar yoruldu. İstanbulspor maçını geç. 3-0 kazandık. İkinciyiz. Beşiktaş birinci. Ve Rize maçı geç. 3-0. İkinciyiz. 61 puanla ikinciyiz. Nwakaeme sakatlandı. Bunun yerine Sterling'i şimdilik alalım. Sivas maçına geçelim. 1-0 kazandık. Oo, üste çıktık. Beşiktaş ikinci oldu. Trabzon birinci şu an. Ve Türkiye Kupası maçı aldı işte. Diaby. Bir sakatlık daha. Akhisar maçını da geçiyorum. 6-0 kazandık Türkiye Kupası maçını. Transfer penceresi kapandı. Hiç transfer yapmadık. Gerek yok zaten. Hepsini yapmıştık. Kayseri maçını da geçiyorum. 1-0 kazandık. 67 puanla birinciyiz. Beşiktaş ikinci 66 puanla. Yok. Başka bir takıma gitmeyeceğim. Şampiyonlar Ligi ilk maçı Dinamo Kiev. O da bir sonraki videoda.